Yine akşam, yine masamın üzerinde kanlı fotoğrafın. Öylece dokunmadan sensizliği dinliyorum. Evdekilerin, caddelerin, sokakların uykuya dalmasını beklerken var edenden seni diliyorum. Önümde, tam karşımda bana bakan kanlı fotoğrafın. Yüzün yüreğime gündüzü getiriyor. Gözlerin yine asrın hayasında. Bakışların gözlerime bir türlü değmiyor. Karanlıktayım, araftayım. Bilmem ben hangi sevda fotoğrafındayım. Bildiğim tek şiir var. Ben bu sensizlikte tam ölecek yaştayım.